Başlat.
Başladı.
Başladı mı? Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci söz. Âmentu billahi ve bil yevmil ahir. Ne demek? Biz ne yaptık? İman ettik. Diyor ki neye? Allah'a ve ahiret gününe. Yedinci sözü başlamıştık. Abu Sual'e gelmiştik. Buradan okuyacağız. Hadi bismillah.
Ha ha nedir? Ağzında gizli okuyorsun. Cevap bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi. Hazır keyfimizi bozmayalım. Ha şu ellerindeki nedir? Bir ilaç. At şunu, sağlamsın, neyin var? Alkış zamanıdır. Ha şu beş nişanlı kağıt nedir? Bir bilet, bir tayin senedi.
Hı.
Yırt bunları. Şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim neyimize lazım der. Her bir deyisiyle ikna çalışır.
Sakin ol. Hı.
Hatta o bir çare ora biraz meyillidir. Evet, insan aldanır. Ben de öyle bir dessa aldandım.
Dessas.
Dessas.
Heh.
Dessas aldandım.
Alttan hesap göre. Şimdi orada diyor ki elinde ne okuyorsun? Adam elinde bir şey okuyor. Diyor at bunları. Aklınıza bir şey gelir mi? <laughs> Diyen kim? Yani uğraşma diyor. İlaç nedir? At neyin var diyor. Bilet ne var? Sana yani lazım olacak ne varsa attırıyor. Şimdi lazım olacakları attıran nedir? Şeytanla nefistir. Bakalım nereye varacak? Şöyle bir oku bakalım.
Birden sağ cihetinde Rab gibi bir ses gelir.
Rahat. Rahat ne demek? Sağ cihetinden, sağ yönünden bir ses gelmiş. Rahat, gök gürültüsü. Bir de güler bir ses gelir. Ne diyor? Der.
Der, sakın aldanma ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp önümdeki dar ağacını kaldırıp sağ ve solumdaki
Bak şimdi Adem, okumanın bir şeyi vardır. Bak şimdi. Çok önemli. Hayatımızda hitabet çok önemli. Der, sakın aldanma. Ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, manayı tam böyle üstüne bastıra bastıra söyle. Heh.
dar ağacını kaldırıp sağ ve solumdaki yaraları def edip peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa bulursan haydi yap, göster görelim, sonra da gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem, ta Hızır gibi şu buzatı semavi dediğin desin.
Şimdi önümde dar ağacı var. Arkamda arslan var. Ben onlara karşı tedbir almışım. Sağımda solumda yaralar var. İlaç kullanıyorum. Efendime söyleyeyim ona göre bir tılsımım var. Bir kendimi koruma tekniğim var. Adam gelmiş ki ha ha at onlar. Ya sen deli misin? Arkada aslan var. Asacaklar beni. Yaralarım var. Ciddi. Şimdi düşün ki hastasın, yatıyorsun, ilaçın. Geldi bir tane işte kendinden geçmiş, içmeden sarhoş derler ya. Ya ilaç kullanma. Ya git kardeşim, deli misin?
Ben öleceğim, ilacımı içmem lazım da. Şimdi bunlar hep hikaye. Gerçeğe döndüğümüzde anlayacaksınız. Şimdi geliyoruz oraya işte. İşte ey gençliğine gülmüş, gençliğinde gülmüş. Ha.
İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil, o bir çare asker ise sensin ve insandır.
Kimmiş o asker? Şimdi 7. sözün başından ne yaptık? Başladık. İki tane asker meselemiz var. Birisi bütün emirlere uyuyor, birisi uymuyor. O asker kimmiş? Biziz. Yani birisi Allah'ın emirlerine uyan, birisi de Allah'ın emirlerine uymayan kişi. Bak şimdi tane tane hepsini açıklayacak. Neymiş onlar? Ben sonradan açıklama yapayım. Sen şu paragrafta bitir.
Ve o arslan ise eceldir. Ve o da daracı ise ölüm ve zeval.
Teker teker gidelim o zaman. Şimdi asker bizdik. Arslan neymiş? Arkamızdaki arslan. Eymen. Arkamızdaki arslan neymiş? Ecel. Durmadan bizi takip ediyor. Zamanı belli mi Ömer? Değil. Evet.
Gece gündüzün
O dar ağacı neymiş?
Daracı ise ölüm ve zeval fikraktır ki.
Önümüzde bir dar ağacı vardı. Ölüm var ve belli değil. Ecel arkada. Evet.
Gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müzeyi Müziç ve hadsiz bir acizi beşeri, diğeri elim nihayetsiz bir fakrı insanidir.
Müziç. Birisi fakirliğimiz, birisi de acizliğimiz. Aciziz. Aciz değil miyiz? Karnımız acıkıyor, duramıyoruz. Ayaklarımız üşüyor, duramıyoruz. Çok yiyorsun, rahatsız oluyorsun. Fazla uyuyorsun, kafan ağrıyor. Az uyuyorsun, gözlerin ağrıyor. Acizsin. Bir türlü tam dengeyi tutturmakta da zorluk çekiyoruz. Tamam, öyle değil mi? Bak, dikkat ediyor musunuz? Aciziz. Fakir miyiz? Fakiriz arkadaşlar. Bugün güneş gelmezse ne ederdik? Yağmur yağmasa ne yaparız? Bak, yağdırıyor Allah, hep bizim için veriyor. Ama Allah bir ufak elini çekse nane yedi. Allah bizi böyle öyle bir puf pufluyor mu diyesem, öyle güzel bir bebeğe bakarlar ya böyle, aynı bebeğe bakarmış ki bizim her ihtiyacımızı gönderiyor. Nefes alıp veriyorsun, hadi Adem nefes alıp verme. Aldın verme, verdin alma. Ne edeceksin? Bak aciziz, fakiriz. Ama insanlara bakın hiç kıymet biliyorlar mı? Kendimize diyelim, kimseye de diyemeyelim. Çünkü şimdi çocuklar şöyle bir şey var, açık konuşalım. Bugün gerçekten dünya çok zor. Günahlar hep benim de ben de dahil.
Ama biz buraya geliyoruz, birbirimizi şarj ediyoruz. Ben de günah içine giriyorum. Siz de giriyorsunuz. Ama birbirimizi manevi şarj etmemiz lazım. Camiye gideceğiz, medreseye gideceğiz, oturacağız, Allah'a anlatacağız ki birbirimizi destekleyelim. Birbirimizi desteklememiz. Şimdi mesela Mertcan senden beraber, Semih'le beraber geldiniz. Birinizden biriniz gelmeseydiniz belki de öbürüne bir gevşeklik gelecekti değil mi? Ya gidin mi gitmeyeyim falan gibisinden. Bak iki kişi olmayla bile büyük bir destek oldunuz. Tamam tek de gelirsiniz de mesela Eymen çıktı geldi. Başka. Ama manevi yönden de birbirimizi desteklememiz lazım. Niye? Çünkü dünyaya bakın arkadaşlar. Şeytan ve şeytan suretindeki insanlar hep beraber bize saldırıyorlar. Telefona giriyorsun, internette aynı. Telefon, internet, televizyon, sosyal hayat, sosyal medya hep aynı. Üstümüze hücum ediyorlar mı? Bir tane internete girip de günahsız çıkabilir misin? Mümkün değil. Bu kadar günah içerisinde birbirimize destek olmamız lazım mı? Lazım. Ne yapacağız? Camiye gidiyoruz. Tamam ben de geliyorum. Destek. Şimdi Adem geldi bana kuvvet gelir. Mertcan geldi bana kuvvet gelir. Ben gelirim Mertcan'a kuvvet gelir. Vesaire vesaire vesaire. Bir bakarsın ki bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şimdi mesela camiye gidiyoruz. Anketimizi yapıyoruz. Ankette parmak sayısı arttıkça insana güven artıyor değil mi? Oylamayı yapıyoruz ya. Bak ne kadar hoş oluyor. Kuvvet veriyoruz. Tamam yol uzundur, kıştır, kıyamettir, hani soğuktur, şudur budur. Ama sevabımız da çok olacak da. Size bir şey söyleyeyim. Mesela diyelim ki sabah namazına gideceğiz değil mi? Sabah namazına tek başına git camiye çok zor gelir. Ama Mertcan dese ki kardeş sabahleyin saat 6'da yola çıkıyor ha. Kuvvet gelir mi sana? Ya. İşte birbirimizi destekleyeceğiz böyle. Mecburuz. Misal okuldayız. Talha sen namaza gideceksin, namazı mescitte kılacaksın, okulun mescidinde. Ve kılmak lazım, çok sevap çünkü başkalarına örnek oluyorsun. Çok güzel bir şey. Ama tek kalınca zor. Adem de dese ki kardeş bak bugün kesin beraber namaz kılacağız. Kuvvet gelir mi sana? Gelir. Bir de Ömer katılsa, bir de Eymen katılsa Allah'a cemaat olursunuz. Vallahi de billahi de tillahi de sizin okulda beraber mescitte kıldığınız cemaatle namaz. O da sizde bir imama göre çok zayıfsınız yani bilgi olarak. Sizin namazınız belki de o camidekinden daha değerli, daha kıymetlidir. Çünkü o okulun meşgalesinin içerisinde mescitte namaz kılmaya çalışıyorsun. Belki tuvaletler temiz olmayacak, sen temizleyeceksin vesaire vesaire. Ders olacak, şu bu. Şimdi adam sabahtan akşama kadar boşta gitmiş cuma namazını kılmış. Sen cuma namazını okulun arasında gitmiş kılmışsın. İkisinin arasında çok fark var.
Müthiş fark var. Ama şunu unutmayın. Bakın bugün böyle en şeyham diyen, en şeyham böyle yani ben uçuram kaçıram diyen bir adam bu zamanda yine zor yaşar. En sofisi bile bu zaman çok sıkıntılı. Onun için ne yapacağız biliyor musunuz? Sahabe gibi birbirimize destek olacağız. Hepimiz günahlara, hatalara gün içerisinde sosyal hayatta yaşadığımız için maruz kalıyoruz. Bunun içerisinde dedikodu var, gıybet var, yalan var, küfür var, göz zinası var. Bir sürü mesele var. Birbirimize destekleyeceğiz. Misal mesela siz iyi arkadaş oldunuz. Mesela diyelim ki arkadaşınızın bir tanesi içinizden bir hata etti, bir yalan. Hemen öbürü ona der da biraz da erki geçiyor ya, bizim Erzurum'da erk der, nazlı derler yani. Naz geçer. Ya Adem, ya hani bir de baktın ha, hey ya haklısın. Niye ne diyor Adem? Çünkü her bir hata üstümüzde bir akrep gibidir. Bizi sokuyor, zehirliyor. Şimdi Adem'in üstünde akrep varken ben Adem madem işte böyle, o da döndü. Hocam sana ne ya? Kapısı beni kapı der mi? Adama deli derler. Nedir? Allah razı olsun der. Her bir hata, arkadaşın sen bir hatanı söyledi mi ona teşekkür edeceksin. Ya. Şimdi buradaki mesele de hepimiz için geçerli bir mesele var. Hepimizin önünde bir dar ağacı var mı? Var. Arkamızda arslan koşturuyor mu? Ecel. Vallahi hiç bırakmıyor. Yakaladığı yerde derler ya öpecek diye. Yani hiç affetmeyecek. Bir de bakmışsın ki sana sarıldığı gibi sen dünyayı değişmişsin. Ha İmam, ben kitaplara yazdım. İmam bir tanesi böyle sağa selam verir, sola selam verir, başka bir dünyada. <laughs> Yine sanki böyle şöyle ölmüş haberi yok. Ehli keşfül kubur bizzat onu anlatıyor. Yani kabir ehlini gören bizzat anlatıyor. Yani iki selamın arasında götürüyor. <laughs> Peki acizlik ve fakirlik hepimiz için geçerli değil mi? Öyle. Düneyin Tortum'a giderken trafik kazası olmuş, 4 kişi ölmüş. Veyahut da onu bırakan da o neyse trafik kazası Allah göstermesin zor iş. Hepsi zor da adam beyin kanaması geçiriyor. Gözünden göremediğin damardan kan geçiyor. O çatlamış da içinden azıcık kan çıkmış. Belki de bir damla beyin kanaması. İndiler adam lap yerde felç. İşte sen busun yani. Kalp durmadan çalışıyor. Pat bir gün azıcık bir aksadığı zaman bir de baktın nalları dikti. Ya bu kadar aciziz, bu kadar fakiriz işte. Bu kadar acizlik ve fakirlik hep bizim. Birbirimize destek olmamız lazım ki buradaki, bak burada gelmiş. Böyle arkadaşlar var mı? Var. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaş gel. Ya sen mesela desen gideceğim namaz kılmaya. Ya hele kılarsın hadi hele bir gidelim maça. Ya arkadaş bir dur namazımızı kılak ondan sonra maça gidelim. Gitmeyek demir öyle değil mi? Bir namazı kılak ondan sonra gideriz yani.
Görüyorsunuz mesela ben geliyorum orada abdest, mesela akşam namaz geçecekse değil mi cami? Ben hemen orada seccademiz var, Akif Hoca sarıyor, namazı kılıyorum. Ne bileyim ki maaşta da anda maaşlarda hiç ölenler olmuyor mu? Ya bir dakika sonrasına vaktimiz yok. Allah hayırlı bol ömürler versin. Başka da hesabını yapmak lazım. Bazı arkadaşlarınız var. Mesela ola ki sohbete gideceksin Ömer. Geldi. Yahudi sen de ne tutturmuşsan medrese şu bu hadi. Hele gidelim orada Menege'nin içerisinde gezelim. Ne var Menege'nin içerisinde arkadaşlar? Ben mecbur kalmadıkça gitmiyorum. Yani evden çocuklara ile hanım mesela bir şey lazım olmadıkça gitmiyorum. Niye? Arkadaş günah yuvası. Esas günah yuvası yani. Dikkat edin. Giyim kuşamdan tutun sadece abi. Bir de konuşmasını bilmeyen insanlar da çok çıkıyor. Tabii ihtiyaç varsa insan alışveriş edebilir. Gerek yoksa neye gideyim, günaha gireyim yani. Ama öyle arkadaşlar bugün bunlar artık daha kaçınılmaz bir şeyler. Onun için birbirimizi manevi olarak destekleyeceğiz. Bakın bir daha diyorum. Ben de dahil birbirimize ihtiyacımız var. Ben buraya gelirken sizin şevkinizle geliyorum. Camiye de gelirken sizin şevkinizle geliyorum. Bir kişi olsun yetiyor bana. Bana hemen şevk. Çıkıp geliyorum. Maksat ne? Zaman hızlı akıp gidiyor. Bak aha bu seneyi de ikinci döneme geçtik. Bak, pat git o da bitecek. Bak elhamdülillah kaç defa cami gittik, kaç defa namaz kıldık, kaç defa buralara geldik, medreseye geldik, ders yaptık. Bunları melekler yazıyor. Artılarımız bunlar. Günahlarımız da var. Onları götürüp birkaç tane de sevabımız kalırsa Allah bereket versin de kâr zarar meydanı. Birbirimizi manevi yönden destekleyeceğiz. İrademiz var. Bunu da söyleyeyim. Şimdi mesela diyelim ki nefis ağır basıyor. Zaten içimizdeki şeytan var ya, Allah yardım etsin. Koymuyor bizi. Birbirimizi bir yerlerden bahane edip güzel yerlere çekmemiz lazım. Çünkü bak buradaki gibi şeytan ve şeytan suretindeki insanlar çok. Bizi zedeleyen. Evet.
Yol nefi ve yolculuk ise aleme ervahtandı. Rahamı maderden, sabah ve sabahetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır.
Nereden geldik? Ruhlar aleminde anne karnına geldik. Anne karnından dünyaya geldik. Çocuktuk, genç olduk. Gençlik işte orta yaşlara geldik. İhtiyarladık. Öldük. Kabir, berzah, haşir. Ölen beden, ruh ölmüyor. Ruh yolculuğuna devam ediyor. Bir yolcuyuz biz. Bir beden elbisesi giydik anne karnında. Şimdi onu ölümden ne yapacağız? Bırakacağız. İhtiyarlamış, <laughs> böyle yontulmuş, montulmuş bir bedeni bırakacağız. Elbisen eskidi mi ne yaparsın?
Değişirsin de. Heh. Bizim de elbisemizi çıkartacağız. Allah bize öte tarafta yeni bir ruh verecek. Yeni bir elbise verecek. Beden elbisesi. Ölüm nedir? Bu beden elbisesini çıkartmaktır. Biz aslında ölümden korkmuyoruz. Ölümü seviyoruz da günahlarımızdan korkuyoruz. Tövbe edememekten korkacağız. Her gün tövbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Ben çok yapıyorum. Benim kendime göre günahım çok. Ben kendimi her zaman yenilemem, sıfırlamam lazım. Bizim sıfırlama mekanizmalarımız var. Nedir bunlar? Birincisi tövbe istiğfar. İkincisi namaz. Namaz insanı sıfırlıyor. Üçüncüsü Kur'an okumak. Sıfırlıyor. Bak şimdi biz Kur'an'ın tefsirini okuyoruz. Şu an sıfırlanıyoruz. Günahlarımız siliniyor. Sevap hazinelerimiz çoğalıyor. Ya onun için bunların sayısını artırmak lazım. Bol bol okumak lazım. Bol bol anlamak lazım. Bol bol yaşamak lazım. Heh. Böyle vakit hızlı geçiyor. Ben de dün sizin gibi böyle liseye gidip geliyordum. Böyle medreseye geliyordum. Abilerim ders anlatıyordu. Nasıl geçti, ne oldu bilemiyorum. Hiç unutmuyorum. Mesela Metin abi var bir tane. Metin abi mesela o da genç zamanlar onun da. Şimdi o da epeyce bir, o da benim gibi ihtiyarlandı falan. Köşk var ya köşk, köşkün orada mesela bir medrese vardı, giderdik. İmam Hatip'ten çıkardık, koşa koşa giderdik. Akşam işte Metin abi gelecek, ders yapacak filan. Böyle bir neşeli bir ortam. Nasıl geçti o günler anlamadım Mert'ciğim. Gitti. Ben de mesela senin gibi bir tane arkadaşım vardı Ramazan, senin Semih. Beraber takılır giderdik. Kar, kış, kıyamet gibi bir keyifli olurdu yani. Tamam zor yani soğuk mu ama o karda yürümek bile şimdi dönüp bakıyorum keyifli. Niye? Her adıma bir sürü sevap kazanmışım. Öyle. Ya. Ne yapıyorum? Kur'an tefsiri okumaya gidiyorum. Allah'ımı anlamaya gidiyorum. Peygamberimi anlamaya gidiyorum. Bundan daha güzel bir şey var mı? Ya zaten gün içerisinde koşturduğumuz bir sürü mantıksız, manasız işlerimiz var. Öyle değil mi? Bir sürü. Bir tane de manalı olsun. 5 tane de manalı olsun. 5 vakit namaz olsun. Ya. Evet.
Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır.
Evet. O tılsım neymiş? Allah'a iman ve ahiret iman. Bugün çocuklar dikkat edin, hep oradan vuruyorlar Yahudiler. Müslümanları, Müslüman gençler hep oradan zedeliyorlar. Dikkat edin, bir sürü Müslüman genç inançta zayıflar, sıkıntılılar. Ya biliyorlar ki biz bu Müslümanları alt edemeyiz. Bunların imanlarını zayıflatacak noktalar bulmamız lazım. Yıpratıyorlar bizi.
Evet.
Ve şu kutsi tılsım ile ölüm insanı, mümini zindanı, dünyadan bostanı, cihanı, huzuru, Rahman'ı götüren bir muhassar at ve Burak suretini alır.
Cihan. Musahhar.
Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler.
Ya. Ölümün hakikatini demin gördük değil mi? Sevmişler. Niye? Rabbimize kavuşuyoruz ya. Ruh yolculuğuna devam ediyoruz. Elbisemizi de çıkardık. Şimdi düşün ki elbisen var da eski elbisen var Mertcan. Yırtık pırtık, tamam onu giyiyorsun. Ya millet üstten güler de elbiseyi de yenilemek lazım. Öleceğiz ki yenilensin. Ölmeden yenilenmiyor değil mi Şaban abi? <laughs> Allah güzel güzel ölümler nasip etsin. Ahir akıbetimizi hayretsin. Ya, istesen de istemesen de öleceksin yani. O kaçamağın yok. Kaçabilir misin Adem? Yok, mümkün değil, kaçamayız. Yani bu nereye kaçarsan kaç, Azrail gelip yakalayacak. Da adam bir tanesi o gibi çok şeyler anlatılıyor da işte başka bir yer demiş, başka bir yere gitmiş. İşte şey olsun, gelmiş orada. Azrail demiş ki ya ben de dedim ki bugün değişiklik olsun buraya geleyim, o ki sen de buraya gelmişsen alıyor ruhunu. <laughs> Ya. Neyse.
Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve fikret memat, vefat ve daracı olan mürûrü zaman o imanı tılsımı ile Sani Zülcelal'in taze taze renk renk çeşit çeşit mucizatın akışını, havarakı kudretine, tecelliyeti rahmetine, kemali lezzeti seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. Ve o iki ilaç ise biri sabır ve tevekküldür.
Neymiş? Hızlı okumaya gerek yok. Tane tane okuyalım ki anlayalım. İlaç neymiş? Biri
Biri sabır ve sabır.
Tevekkül.
Diğerisi ise hakikatin kudretine istinat, hikmetine itimattır.
Sabredeceğiz, Rabbimize güveneceğiz. Hüsnü zannın en üstünü neymiş? Yani zan beslemek Ömer. Hüsnü zannın en iyisi o Allah'a olandır. Rabbim affedicidir. Affetmeyi sever. Beni de affeder. Rabbim beni sever. Beni cennetine koyar. Bak. Güzel zan hep Allah'adır. En güzeli Allah'adır. Ona itimat etmek, ona inanmak, ona güvenmek. Başka kapımız yok ki. Hadi bitireceğiz bugün.
Öyle mi?
Öyle mi? Evet emri. Kün feyekünü.
Ne demek? Ol der, oluverir. Ha.
Emalik bir sultanı cihana
Aciz.
eç tezkeresiyle istinat eden bir adamın ne parası olabilir?
Pervası.
Pervası olabilir. Zira en müthiş bir musibet karşısında inna illahi ve inna ileyhi raciun
İli. Ne demek?
Allah'tan gelir.
Allah'tan geldi, Allah'a döneceğiz. Evet.
diye bir itimanı kalp ile Rabbi Rahim'in itimat eder.
Süper. Hı.
Evet, Arif'in billahi açtan, mehafatullah'tan,
Telezzüz.
tezezzüzden telezzüz eder.
Şimdi mehafetullah ne demek? Yoruldunsan biraz da sen okusun. Ha?
Olur hocam.
Tamam, gel sen. Gel biraz da sen okusun. Adem biraz dinlensin. Herkes okumuş olsun.
Vallahi güzel olur.
<laughs> Şimdi şey ne demek? Muhafetullah ne demek? Muhafetullah da şu. Allah'tan korkmak. Peki muhabbetullah ne demek? Allah'ı sevmek. Hem Allah'ı seveceğiz hem de Allah'tan korkacağız. Burada bir saygı var. Ya. Eğer
Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse, en leziz ve en tatlı haletin nedir? Belki diyecek: Acizimi, zaafımı anlayıp validemin tatlı tokatından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir.
ya çocuğa da annesi kızı bir tane tokat atıyor, çocuk bir daha dönüp annesine yapışıyor. Niye? Başka kapısı yok ki. Orada yine sığınacağı dayanağı o zaten. Ve arada da müthiş bir sevgi var. Annesini de seviyor. Canı yanıyor. Da tokat yedi ya. Ama yine ona gidiyor. Baban sana kızsa, yani baban şefkatini biliyorsun ya. Yani o şok aslında o tokat da sana tatlı geliyor. O anda bir belki kızması biraz üzücü oluyor veya bir tokat yemem <laughs> falan böyle şey oluyor da baba genelde bazen kızarlar. O da yine bizim iyiliğimiz için. Şimdi ben mesela babam vefat etmiş. Dönüyorum, geçmişe bakıyorum babamın kızdığı zamanlar. Şimdi diyorum olsa biraz daha fazla kızsa biraz daha kendimi iyi düzelsem. Çünkü benim için yapıyormuş onu. O güzel bir şey. Ya. Şimdi Rabbimiz de bize imtihan veriyorsa bizim için. Bazen imtihanlardan canımız yanabiliyor. Ama bizi olgunlaştırıyor. Ruhumuzu olgunlaştırıyor ki ahirete layık bir hale gelelim. Ya.
Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lemai tecelli rahmettir. Onun
Yani bütün annelerin şefkatini toplasan Allah'a bir damla bile etmez. Allah'ın şefkatinin yanında. Yani Allah'ın şefkati okyanus, annelerin hepsinin şefkatini toplasan bir damla bile etmiyormuş. Allah daha şefkatli. İmtihanlar bazen çetin olabilir. Ama ahirete gittiğimizde, meyvesini yediğimizde, perdeler açıldığında o zaman anlayacağız da iş bu dünyada sabırından, tevekkülünden devam edip isyan etmemek.
Onun içindir ki kamil insanlar acizde ve havfullah'ta öyle bir lezzet bulmuşlar ki kendi hal ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip Allah'a acz ile sığınmışlar.
Ya. Yani o korkuda bile lezzet bulmuşlar. Allah'tan korkmakta bile bir lezzet bulmuşlar Mertcan. Düşünebilir misin? Allah'tan korkmak lezzet. Şimdi düşün Ömer, diyorsun ki ben Allah'tan korkarım. Güzel, mutlu yani. Bu korku güzel bir şey. Anladınız değil mi? Çünkü biliyorsun ki korktuğum makam en üstün makam. Beni koruyacak yegane makam.